Sağlık açısından en faydalı yapraklı sebzeleri sıralamışlar. Birden 10'a kadar puan vermişler. Bakın 10 puan olan tek bir yapraklı sebze var. O da kale. Hemen arkasından 9 puanlı ıspanak geliyor. Bunları 8 puanla pancar yaprağı, pazı ve maydanoz takip ediyor. Arkasından ise turp yaprağı, fesleğen, nane ve marul geliyor. Kıvırcık lahana diye bildiğimiz kalenin bir başka özelliği de içerdiği çok yüksek K vitamini. Neden diyeceksiniz? Şöyle ki 21 gram yani bir fincan çiğ kalede vitamini olarak K vitamini çok yüksek düzeyde. Günlük ihtiyacımızın %68'ini sağlıyor. Ve C vitamini de gördüğünüz üzere %22 düzeyinde yer alıyor. Şimdi bütün bunların çerçevesi içerisinde gelin hep beraber kalenin brokoli ile aynı aileden yer alan kalenin 9 faydasını gözden geçirelim. 1. Yüksek besin değeri var. Düşük kalorili ama söylediğim üzere bir fincanda 21 gramında %68 K vitamini günlük ihtiyacımızı karşılıyor. C vitamini ihtiyacımızın %22'sini, vitamin A'nın ise %6'sını karşılıyor. Ayrıca az miktarda demir, magnezyum ve potasyum da mevcut. İkinci özelliği kalenin güçlü antioksidan kaynağı. Çünkü içerisinde hem beta karoten var, C vitamini, flavonoidler, bunların içerisinde kalp damar sağlığı için geçerli olan kuersetin ve kamferol de var. Bunların hepsi antioksidan hücre düzeyinde oksidatif stresi azaltıyor ve kronik hastalıklara karşı koruyucu. 3 numarada C vitamini bombası olduğunu hatırlatmamız lazım. Ispanaktan 3 kat daha fazla C vitamini içeriyor ve C vitamini kolajen üretimi ve bağışıklık sistemi açısından önemli. 4. Kolesterolü düşürebiliyor. Neden? Safra asitlerine bağlanarak kolesterolün emilimini azaltıyor. 8 hafta kale kullananlarda LDL'de, bel çevresinde ve kan şekerinde azalma görülmüş. Küçük bir grup ama etkisini gösteriyor. 5 numarada yüksek K vitamini içeriği yer alıyor. Kan pıhtılaşması için kritik bir önerimiz var. Kan sulandırıcı kullananlar büyük yeşil yapraklı sebzeleri az tüketmeleri lazım. Özellikle varfarin, varfmadin, kumadin diye bilinen ilacın etkisini arttırıyor. 6 numarada antikanser içerikleri var. Sulforan maddesi ve indol 3 karbinol diye bir madde var. Bunlar kanser hücrelerine karşı deneysel koruyucu etkileri gösterilmiş maddeler. 7 numarada beta karoten kaynağı olduğunu anlatacağız. A vitaminin ön maddesi bu. Dolayısıyla A vitamini gözümüzü koruyor. A vitamini ne kadar arttırırsak bizim için o kadar iyi. Hem sadece göz için değil, cilt ve bağışıklık sistemi için de önemli. 8 numarada ise özel bir göze etkisi var. Neden? Lutein ve zeaksantin içeriyor. Bu da sarı nokta hastalığı olarak bilinen makula dejenerasyonu ve katarak riskini azaltıyor. 9. faydası ise kilo yönetimini destekliyor. Düşük kalorili, yüksek hacimli olduğundan dolayı da tokluk hissinizi arttırıyor. Bir de lif içeriği kilo kontrolünü kolaylaştırabiliyor. Yurt dışında benim takip ettiğim doktorlar ve diyetisyenler, influencerlar kaleyi methede methede bitiremiyorlar. Ama maalesef bizim pazarda ya da süpermarketlerde, hiç süpermarketlerde çoğunlukla yok. Bazen pazarda nadiren bulabiliyorum. Ama kaleyi o yüzden bir kenara yazın. Bulursanız mutlaka alın ve salata olarak tüketimi de ideal. Zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.